Daha sonra benim olaya dahil olmam Ankara'daki yaklaşma kontrolün telefonuyla oldu. Telefonu ben açtım. Cumhurbaşkanımızın uçağının İstanbul'a gelmek istediğini söylediler Dalaman'dan. Kendisi zaten o sırada Çanakkale üzerinde bir bekliyordu. Çünkü Sabiha Gökçen'e mi Atatürk Havalimanı mı geleceği tam belli değildi. Bizden son bilgileri istediler. Ben durumu anlattım kendilerine. Pilota direkt anlatmamı rica ettiler. Daha sonra pilot frekansımıza çıktı. Onunla da ben konuştum. Kendisine durumu anlattım. Atatürk Havalimanı'nda şu an hem asker hem sivil hem e, özel harekat hepsinin olduğunu, şu an kontrol altında olduğunu ancak o, yani durumun çok kar, karmaşık olduğunu söyledim. Yani e, biz elimizden gelen tedbirleri uygulayarak sizi yaklaştırmak isteriz ama niyetini sordum gene de. Pilot Atatürk Havalimanı'na inmek istediğini, yaklaşma e, talimatı almak istediğini, bizi yani yönlendirmemi istedi kendisi. E, tabii rutinin dışına çıkarak biraz daha bu görüşmeler oldu. E, zaten e, yani belirli bir rota, güzergah var e, havalimanına gelişlerde. Tabii bu olağanüstü bir durum olduğu için elimizden gelen e, o tedbirleri alarak uçağı yaklaştırmaya devam ettik. E, birebir ben konuşuyordum ama dediğim gibi arkada ekip şefim olsun, diğer çalışma arkadaşlarım olsun hep bir koordine halindeydik. E, uçağın pilotu e, gerekli bilgileri istedi dediğim gibi. Ben o anda e, Atatürk Havalimanı'nın üzerinde de F on altılar fark ettim. Yani çok seri, daha doğrusu yani F on altı olduğunu net bir şekilde diyemem. F dört vesaire yani tipini tam bilemiyorum ama askeri uçak ve hızlı uçak olduğundan emindik. Çünkü biz bütün uçakları görebiliyoruz radar üzerinde. Bu tanımlı olabilir, tanımsız olabilir, havayolu şirketi olabilir, askeri olabilir.
Peki bu fark etmeniz e, Cumhurbaşkanı'nın uçağıyla irtibat kurduğunuz za- zaman diliminde gerçekleşti.
Öncesinde de biz fark ediyorduk. O frekansa çıkınca iyice e, tabii bunu daha dikkatli takip etmeye başladık.
Kendisine bilgileri verdim. Şu an dedim hızlı uçaklar dönüyor. Yani sadece benim o anda gördüğüm dört beş uçak vardı. E, Atatürk Havalimanı üzerinde. Bu çevre illerde de vardı. Yani Ankara'ya gidip gelen, Gökçe'nin üzerinde dolaşan, sürekli yani her yerden çıkabilen uçaklar vardı. O an e, yani anlık gördüğümüz bütün bilgileri verdik zaten kendisine. E, yönlendirmeyi istedi, yaklaşmak istediğini söyledi e, ve hani bir hareketlilik olursa, uçaklarla ilgili bir hareketlilik olursa bilgi vermemi rica etti. E, kendisine aynı şekilde bütün bilgileri verdim. Şu an uçaklar dalış tırmanış yapıyor, şu an şu rotada gidiyorlar. Hani tekrar tekrar niyetini sordum, hangi pistte inmek istediğini sordum. Ee, sürekli bir konuşma geçti aramızda. Pilot çünkü direkt yaklaşmayı da çok e, uygun görmedik. Kendisi de çok uygun görmedi. Hani tabiri caizse biraz dolandırarak havada getirmeye çalıştık. Çünkü diğer uçakların durumlarını da tam bilemiyorduk. E, tam yok, öyle bir şey olmadı.
Bir kaçma kovalama durumu var mıydı peki o anda havada?
Öyle bir şey olmaması için de zaten biraz oyalama e, yapmak zorunda kaldık. Tam bir boşluk bulduğumuz zaman da hızlı bir şekilde inişini yaptı. Ama ne yapacaklarını, hangi irtifada uçacaklarını her şeyi biliriz. Bu gece, o gecede e, herhangi bir koordinasyon, herhangi bir iletişime geçme vesaire, hatta uçak tanımı bile hiçbir şey yapılmamıştı. Yani bizim e, diğer sivil uçaklar da dahil e, hepsi tehlike altındaydı. Tabii bir süre sonra biz hava sahasını temizledik, emniyete, e, emniyete aldık, yani hava sahasına uçak sokmadık. Çünkü bizim esas işimiz hava sahası emniyeti, ne olursa olsun. E, bunu yaptıktan sonra yani dediğiniz gibi koordinasyon çok önemliydi ama hiçbir şekilde askeriyeye de güvenemiyorduk. Çünkü kimin düşman, kimin dost olduğunu bilmiyorduk. Bizim her zaman konuştuğumuz e, askeri bölgeler, yani ana jet üssü, e, birinci, ikinci, bunlarla temasa mecburen geçemedik. Onlardan bize e, tabii ki bir temas, yani telefonla temas oldu ama dediğim gibi biz bunları çok fazla dikkate almadık çünkü bilemezdik.
Ne, ne konuşuldu?
Saat e, bir civarında yine o olaylarla eş zamanlı olarak özel harekat polisleri e, kulenin bir alt katında toplanmaya başladı. Askerler silahlarını aldılar e, ve onlar da alt kata indi. Biz de buradayız, operasyon odasındayız. Yani sadece aramızda birkaç metre bir merdiven boşluğu var. E, özel harekat polisleri askerleri silah bırakmaya e, ikna etmeye çalışırlarken askerler onlara üç el ateş etti. Kulenin altındaki bu girişteki merdiven boşluklarında e, olay cereyan etti. Daha sonrasında askerlerden birisi teslim oldu. Ve onun teslim olması askerlerin çözülmeye başladığını gösteriyordu. Ee, polis yavaş yavaş kapıdan içeri girdi, merdivenleri kontrollü bir şekilde yukarı çıktı ve ikiyi on geçe kuleyi tamamen kontrol altına almışlardı. Kule artık e, askerlerin kontrolünden çıkmıştı. E, fakat e, polislerle birlikte gelen halktan dolayı askerleri kuleden çıkaramadılar. Askerleri saat dörde kadar kulede tuttular. E, tabii halkta da e, E, bu askerlere karşı bir e, kin birikmişti. E, polis bu sol tarafındaki merdiven boşluğuna bariyer kurarak halkla asker arasında bir bariyer oluşturdu. Halkın kuleye çıkmasını engellemeye çalıştılar.
Yani vatandaşlar bu kulenin içerisine kadar gelebiliyor.
Evet, gelmişlerdi. Daha sonra e, saat dört gibi e, askerlere sivil kıyafet giydirerek üzerlerindekini çıkardılar. Sivil kıyafet giydirerek sivil vatandaşmış gibi polisler askerleri çıkardılar. Evet, e, Cumhurbaşkanlığı uçuşları genelde özel çağrı adı ile yapılır. Fakat e, Dalaman'dan kalkışı sırasında e, kimin yaptığını bilemiyorum fakat dahiyane bir, bir fikirle yolcu uçağı çağrı adı almış. Yolcu uçağı olarak geldiği için havada bulunan bütün tehlikeli unsurlar bertaraf edilmiş oldu böylelikle. Yani tıpkı bir yolcu uçağı gibi geldi ve indi.
Yani,
Ee, görevimiz sona erdi dedi. Albay geldikten sonra göreviniz sona erdi. İç hat kalkışlarını durdurun dedi. Fakat e, albay havacı olmadığı için zaten bilmiyordu. Biz o sırada pist başında bekleyen bütün uçaklara kalkışlarımıza devam ettik. İşimize olduğu gibi devam ettik. Çünkü bilmiyorlardı işi.
yani bir acemi bir durum var.
Evet, evet. E, daha sonra on beş dakika sonra bir binbaşı geldi ve e, tüm dış hat kalkışlarını iptal edin dedik. Birbirleriyle de çelişiyorlardı. O sıradaki kalkışlara biz yine normal bir şekilde <laughs> devam ettik ve meydandaki hani e, bütün trafiğimizi atmıştık aslında. Daha sonrasında e, olayı duyan şirketler uçuşlarını iptal ettiği için operasyonlar otomatik olarak sona erdi.